Daha buraya gelmedi.
İnşaat alanında göçük meydana geldi. Göçük altında kalan bir işçi hayatını kaybetti.
Şimdi şuradaki yaka kameram falan açık. Telefon görüşmesi yapamıyorum.
İstanbul'un Başakşehir ilçesine bağlı Kayabaşı'nda bir inşaat alanında temel kazısının tamamlanmasının ardından göçük oldu. Bu sırada inşaat alanında risk kontrolü yapan Salih Yazaydık isimli işçi göçük altında kaldı. Arkadaşının toprak yığını altında kaldığını gören işçiler yardımına koştu. İhbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Olay yerine giden itfaiye ekipleri göçük altında kalan işçiyi çıkarmak için çalışma başlattı. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde ise Salih Yazaydık hayatını kaybettiğini belirledi. Talihsiz işçinin cansız bedeninin göçük altından çıkarılması için çalışma başlatıldı. Göçüğün meydana geldiği alansa drone görüntülendi.